Ee, son süreçte 4 tane paket çıktı. Ee, bu dördüncüsü. Ee, Öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl, bu paketlerin arkasındaki amaca e, kısaca e, bir deneyim. Esasen 2014 yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları olusunda ülkemizde insan hakları ile ilgili ilanların önlenmesi amacıyla düzenleme yapılacağı kararlaştırılmıştı ancak ülkemizdeki gelişen durumlar darbe girişimi gibi hususlar bunun ertelenmesiyle eee sebep oldu. Akabinde 2019'da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilen yargı reformu strateji belgesi çok önemli ve insan hakları anlamında evrensel hukuk kurallarının uygulanması, tatbik edilmesi ve mevzuatımıza işlemesi amacıyla deklare edilen önemli bir belgedir. Bu çerçevede 2019'un Son çeyreğinde bir tane 2020'de e, geçen sene bu dönemler e, bildiğiniz üzere infal yasasında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahliye süreci gerçekleşti. Akabinde de 2020 Temmuz'unda üçüncü paket çıktı. Bu paket şu anda bilmem olan paket dördüncü paket. E, bu paketler esasen devam edecek. Çünkü e, strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan insanatları Hakları Eylem Planı var. Bu eylem planında e, hakikaten e, çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık 9 tane temel amaç, bununla ilgili olarak 50 tane hedef ve netice itibariyle bu hedeflere ulaşmak için de yaklaşık 400'e yakın faaliyet amacı var. Bu çerçevede e, ve bu yargı yani planının kapsamı içerisinde gelen dördüncü paket 2 yıllık bir süre öngörülmüş burada. Bu iki yıllık süre içerisinde eğer takvim öngörüldüğü gibi ilerlerse önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Hukuk camiası olarak henüz bu paket meclise gelmemiş olsa dahi ya da sonraki paketler henüz ilerlememiş olsa dahi az çok içerisinde ne olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü insan Hakları Eylem Planı bunu bize gösteriyor. Şu anda gündemde olup olan paket, anlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. Ee, yine eylem planında korunmaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan kesimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu sebeple öncelikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin, tutuklu ve hükümlü bulunan çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması. Gündemde. Yine belirttiğiniz üzere henüz ıı, tam olarak şekillenmemiş olsa dahi 10 yılın altında cezası bulunan ve 06 yaş grubu, 15 değil de 06 yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimi sebebinden yaralanma. Yine 10 yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşiyle tutuklu olan annelerin, yine cezaevine girmemesi ya da babanın tahliyesini de kadar yeterlenmesi gibi durumlar e, gündemde. Bunlar e, hem kadın yönünden hem de çocuğun hassasiyetleri, gelişimi hususçu, ekonomi, kültürel gelişimi için toplumuna kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok e, önemli gelişmeler. Bu şerşeveden e, özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler e, pakette de var, insan hakları eylem planında da var. Çocukların daha önceki birinci yargı paketinde çülüptan ifadelerinin alınması, pelebop eşliğinde özel e, e, hakim tayiniyle yapılması öngörülmüştü. Bu pakette daha ötesine geçiliyor. Çocukların yargılamasında, soruşturma ve e, kovuşturma aşamasında, özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda çocukların kendilerini bir e, mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi, baskı içerisinde hissetmemesi için yargıçların, savcıların, avukatların, Cükbetsiz e, duruşmaya çıkmaları ve çözüm kendini daha rahat ifade edebilmektesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. E, Çok sevgi gündeme geliyor. Boşanan işlerdeki çocuk teslimiyle alakalı yine icra kanalıyla, polis kanalıyla çocukların teslimi. Bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu husus yine eylem planında olduğu gibi bu vakitte de gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki e, burada biraz daha tırutsal bir yapıya konuşturulmaya çalışılıyor. Ç çocuk teslim merkezlerinin kurulması öngörülüyor. Çocukların e gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlanarak bu çocuk teslim merkezleri kanalı ile psikologlar eşliğinde tesliminin yapılması yine gündemde olan hususlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda e kanayan bir yaramız var. Çutuklukta ki hususlar. Hemen hemen e biliyorsunuz Sayın Küçük her pakette tutuklukla ilgili hücumlar getiriliyor. Evet. Neden? Çünkü tutukluluk hususunda e, Ceza Mahkemesi kanununda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şablon halde işte kaçma şüphesi, delilleri karartma şüphesi gibi şablon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiriyor birincisi bu vakitte anladığımız kadarıyla şu gelecek dikey itiraz sistemi şu anki mevcut durumda örneğin 3 suç ceza mahkemesinde tutuklama kararı verildi buna itiraz 4 suç ceza mahkemesine yapılıyor Şirkli bu kaldırılıyor ileride olası e, e, bu yargılamaların çok büyük çoğunun çoğunlukla gittiği asli ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asli ceza mahkemelerinin biraz daha teferruatlı, daha ayrıntılı ve e, altla olmayan bir şekilde inceleme yaparak karar vermesi. Yine bu noktadan e, biliyorsunuz katalog suçlar dediğimiz suç grubu var. Ceza mahkemesi kanun he, bu katalog e, suçlarla ilgili olarak eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise tutuklanma sebebinin vaat olduğu otomatikmen kabul ediliyor. Şu anki mevcut düzenimizde. Gelen paketle bir defa Katalog suç olsa dahi e, bu tutuklama zevkinin var olduğunun kabulü ortadan kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı aranacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir tedbire başvurulması öngörülüyor. Yine bu katalog suçlarda e, bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç e, isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olarak da biraz daha evet. Fehim bu yeni yasa ya bu infaz paketi Çocukları kadınları anladığımız kadarıyla biraz daha rahatlatacak en azından Yani e, farkın, Farkındalığımızı Arttırmak hassasiyetleri arttırmak kişi hak ve özgürlüklerinin Korunmasının en ön plana e, Çıkarmak çünkü Şu andaki e, gerek strateji belgesi gerek insan hakları eylem planının şiarı şu o, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Dolayısıyla insan ön plana çıkarıyor. Kırılgan yapılar başta olmak üzere insanı ön plana çıkarıyor ve en önemli sürekli masumiyet karinesi vardır. Bu çerçevede masumiyet karinesinin de tatbikini biraz daha boylaştırmış olacak. Bu çerçevede tabi basına yansıdı. Bu belirttiğim hususlar ee, taketin en önemli hususları. Ama bunun yanında idari yargıda düzenlemeye ee, gidilecek vergi ee, hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin idari başvurularda ee, yapılan başvurunun idare tarafından cevap süresi şu anda 60 gün. Bunun 30 güne düşürüleceği söyleniyor. Belki kanunlarımızda her sene düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için her işlenen suç her yıl için ayrı bir suç olarak ve düzenleniyor. Yine sistemde tek suç sayılacak ama e, zincirleme suç dediğimiz bir suç tipi var. Yani tek suçtan ceza verilecek ama müteahhit defalar işlemiş olduğu için cezada arttırma gidilecek. Yine Az önceki konuya e, ek olarak bebekli olup 0 yaş grubu içerisinde bebekli olup tutuklu bulunan e, annelerle ilgili olarak görüşler, görüşmeler, cezaevi görüşmeler yapıldığında bu çocukların görüşme esnasında annelerine teslimi, e, ailelerine teslimi ve e, birlikte görüş yapılması çocuğun sağlığı açısından öngörülen en önemli e, bir tanesi. Merak ki yönelik bir hafta meclis finemine geldiğinde ayrıntıları biraz daha netleşecektir. Tamam birkaç şey daha sorayım bunu bize iyi aydınlattınız. Şimdi AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti anlaşamıyor diyorduk ama anlaşılar. SK'ya Akinler Savcı Kurulu'na 7 yeni üye seçildi. 4'ünü Cumhur İttifakı, 3'ünü Millet İttifakı hatta Millet İttifakı'nın güçünün ikisi İYİ Parti'den biri CHP'den. AK Parti'liklerin ne var? Dövrünü bilmiyoruz hangi görüşler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş yani. E, ya tabii ki bizim e, sizinle daha önce bir yaptığımız yayında da bizim istediğimiz hukukçu olarak değil vatandaş olarak istediğimiz meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin e, toplumun geleceği için e, en iyi bir şekilde anlaşıp toplumun faydasına olan en iyi kararı alabilmeleri. HSK noktasında HSK noktasında şunun, şunu söyleyebilirim. Şimdi e, Çokça 2010-2017 ve şu anki durumda biliyorsunuz NSK'nın yapısında çokça düzenlemeler yapıldı. 22 üyeye çıktı. Eskiden 7 asulyeydi. Şimdi 13 üye. Bizim buradaki handikapımız şudur. Elbette dediğiniz usul çok önemli. Anlaşılarak, istisare edilerek 7 üyene seçilmiş olması fevkaladır. Ama buradaki soru şu. 13 üyemiz var. Bu 13 üyesinin, 13 üyenin altısını... Biz direkt yürütme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı ki gülahsam onları da seçti. Evet. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı bir Adalet Bakanı, bir de Adalet Bakan yardımcısı otomatikmen e, kurul üyesi. Geriye kaldı 7. Yedi. 7'sini yasama seçiyor. Tabii ki da işte alınca belirttiğiniz gibi biri şu partiden, biri bu partiden biraz daha e, yani tarafkirlik e, kıvamında giden bir durum. Ancak şunu e, belirtmek gerekiyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık 20 bin tane hatta staj yapan atamayı bekleyenlerle birlikte 22 bin tane hakim savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurulla ilgili hiçbir tasarrufları söz konusu değil. Seçim hakları söz konusu değil. Çünkü hakimler savcılar bir kurulu çok önemli bir kurulu. Şu açıdan çok önemli. bu arada Erdoğan atadı 4 üye, üyeyi üyeyi söylemişsiniz Murat Bey. Ve HSK birinci Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. PRK 1. Daire Üyesi Mehmet Akif ikinci iyi bir savcıydı. Evet, savcı hadis. Trabzon'dan ve İstanbul'dan gelen üye Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Kolcu, Trabzon'dan ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Ömer Faruk Yıldırım. Bu dövüye hata akşam Erdoğan. Evet, yani e, burada şunu söylemek istiyorum. HZK, tüm hakim savcıların görevi de kabulü, atamaları, e, geçici yetkilendirmeleri, görevden alınmaları, e, meslekte uygun olmayanların ve tamamen görev, görevden el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire tüm hususlarda HSK karar verme e, yetkisine sahip. Ve daha önemli husus HSK'nın görevden ihraç ettiği kararlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Evet. Dolayısıyla biz az önce e, insan hakları eylem planını konuşurken ne dedik? yargı bağımsızlığı tadırsız bir yargı, hukuki öngörülebilirlik birlik ve insanların kendisi, kendilerini yargı önünde eşit, herkesle eşit görebilmeleri. Bunun en önemli sadece ayaklarından hatta anahtarı diyebileceğimiz suz kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı Hensekak kaç elleri polları bağlı hale getirirsek bile fayakı bağımsızlığı ve terasızlığı noktasında e, handikap doğmuş olur. Elbette ki şu anki e, yapı bir önceki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yelgenin bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirmemiz gerekiyor. Niye sistemde bu 4 Cumhur İttifakı, 3 Millet İttifakı, SK'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi oldu. Yani birazcık bayağı iyi oldu. Dediğim gibi önceki duruma göre çok daha iyi, çok daha iyi önceki duruma göre. Daha da e, münferit bir hale getirebiliriz. Şöyle ki, kurumun başkanı Adalet Bakanı, bakan yardımcısı da üye. Bunlar çıkarılsın ya. Bunlar artık HZK'da olmasın HZK tamamen hakim savcılardan müteşekil ve liyakat derece ve kıdeme göre hakim savcıların kendi aralarında seçebilecekleri e, yetkin kişilerin buraya üye olarak e, gelmeleri doğru buluyorum. Her, her ne şekilde olursa olsun hüritmenin e, burada karar mercinde olmaması gerekiyor. Bakın şimdi 13 üyeden bahsediyoruz ama 13 üyenin dışında e, Hakimler Savcıları kulunda çalışacak olan işte tetkik hakimi, müfettiş hakim niteliğinde birçok hakim var aşağıda alt kısımda. Bunların tamamı kanunda var. Bunların tamamı Adalet Bakanı tarafından seçiliyor. Elmette belirtilir üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. Denli Mustafa'nın Murat Bey çok büyük bir dakikamızla yeni anayasaya Erdoğan dün gene vurgu yaptı. Bahçeli MP teslim ettiği şeye AK Parti'ye inceliyorlar Bu yılın sonunda bitecek diyor. Yeni anayasa çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, bu husus aslında yargı reformu strateji belgesinde de, de insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve e, yine ondaki ibare halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu her ne kadar çok büyük değişiklikler geçilmiş olsa da var olduğu bir e, anayasa henüz yürürlükte. Bunun kaldırılarak insan hakları evrensel kurallarının da e, işevdiği ve biliyorsunuz anayasa esasen toplumsal güç sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istisare neticesinde oluşturulabilecek bir toplumsal sözleşme sahanın da, sokağın da e, yargının da, yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü bu iki öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uzlaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da bir toplumsal sözleşme toplumun tamamını rahatlatacağı gibi Anayasa altındaki alt mevzuatın da tamamen anayasadaki temel kurallara göre yol alacağı, ilerleyeceği ve bu da ciddi bir dağıtlama ve yaşanacağı kanaatın değil, e, güzel bir gelişme olur. Anayasanın sivil bir şekilde hazırlanmış olması demokrasi.